Bu videoda kullanmış olduğumuz framework'te O O P konseptle alakalı neler geçiyor? Framework'ümüzde O O P konsepti anlatmak gerekirse nasıl anlatabiliriz? Bunları konuşacağız. Öncelikle O O P dediğimiz e, konsept nesne yönelimli programlama konsepti. Şimdi burada e, programlama dillerinin kendi içerisinde bazı kuralları vardır. Gramer diyebiliriz bunlara ya da syntax diyebiliriz ya da farklı kurallar. Bu kurallarla beraber bir de yaklaşımsal olarak da planladıkları farklı e, durumlar vardır. Mesela programlama dili şunu, şunu diyebilir. Hafızaya direkt erişim e, olsun diyebilir. Nasıl? Herhangi bir kod içerisinde hafızadaki istediğimiz adrese erişelim gibi bir planlama yapmışlardır. Programı da ona göre oluşturmuşlardır. Yani siz yazacağınız kodlarla yazacağınız kodlar ile hafızaya erişebilirsiniz. Ama tabii bu programlama dilinin eğer o şekilde kodlanması gibi bir durum varsa geçerli. Mesela C plus plus ya da C programlama dillerinde böyle bir özellik var. Neden? Çünkü C zaten Windows tarafından tanınan bir dil. Yani siz Windows'ta bu dilleri zaten çalıştırabiliyorsunuz. Dolayısıyla Windows bunu oluştururken de kendince böyle bir planlama yapmış ve demiş ki e, zamanında bir işlem yapacak her bir kod ve işlem yaparken de hafızada veriyi istediği gibi alacak, hafızayı okuyabilecek, hafızada istediği byte'a gidip e, oradan veriyi alacak vesaire. Bu şekilde kendince planlaması var C gibi programlama dillerinin. Söylemek istediğim şey işte bu tarz yaklaşımlar programlama dilinin kendi içerisindeki özellikler oluyor. O O P dediğimiz şey de nesne yönelimli programlama demek. Object Oriented Programming, nesne yönelimli programlama. Bu yaklaşım içerisinde de kendilerince şöyle bir planlama yapmışlar. Demişler ki C programlama dilinde nesne diye bir kavram yok. Veriler hafızada ve kullanıcı yazacağı kodlarla hafızada manipülasyonlar yapabilir, gidebilir, gelebilir vesaire. Ama O O P konsept demiş ki ya bu güzel, hoş da hafızaya da erişilebiliyor, veriler de güzel tasarlanabiliyor ama bu demiş bir noktadan sonra karma karışık bir hale gelebilir. İyisi mi biz gelelim ve nesne diye bir şey ortaya çıkaralım. Nasıl ki gerçek dünyada nesneler üzerinden her şey yürütülüyorsa, bir araba bir nesne ise, arabadaki direksiyon bir nesne ise, ayna bir nesne ise, gaz pedalı bir nesne ise ve bunlar bir araya gelerek güzel bir sistem oluşturabiliyorlar ya da her biri kendi içerisinde de etkili, kullanılabilir bir e, araç, bir nesne demişler ve programlama diline de bu konsepti oturtalım demişler ve böyle bir e, konsept ortaya çıkmış.
Demişler ki class'lar olsun ve bu class'lardan nesneler oluşturalım ve bu nesnelerin de tüm özellikleri bu kendi içerisinde yer alsın. Yani hafızada dağınık olmasın da bu nesneye ait hangi veri varsa ben bunu bu nesnenin içerisinde bulayım. Ama C gibi programlama dillerinde böyle bir yaklaşım yok. Dolayısıyla daha düzenli bir yapı oluşturuluyor nesne yönelimli programlamada. Kabaca nesne yönelimli programlamayı hatırladıktan sonra biz kendi framework'ümüzde nesne yönelimli programlamanın içerisindeki mesela encapsulation, mesela inheritance, mesela polymorphism ya da mesela abstraction gibi dört tane temel konsepti framework'ümüzde nerelerde kullandık, bunlara bakalım. Öncelikle encapsulation demek bilgi saklama demek. Nasıl bilgi saklama? Sizin kullanmış olduğunuz e, herhangi bir class'ın içerisindeki verileri dışarıya açmak istemiyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bunu kapsülleyeceğim. Bu veri bundan bu nesnenin içerisindeki bu veri dışarıdan erişilemeyecek. Sadece nesne içerisinde kullanılacak diyorsunuz. Kabaca veri saklama diyebiliriz. Inheritance ise miras alma demek. Üst class'ın özelliklerini miras alabiliriz. Polimorfizm ise çok biçimlilik demek. Bir nesne birden fazla biçimde davranabilir. Elinizdeki nesne A nesnesi olabilir. Aynı zamanda miras aldığı B nesnesinin özelliklerini de yansıttığı için ona hem A nesnesi hem B nesnesi gibi davranabiliriz. Yani elimizde bir tane e, elimizde bir tane bardak olsun. Bu bardak sıradan bir nesne de aynı zamanda su içmeye yarayan bir nesne de aynı zamanda şeffaf, geçirgen bir nesne de. Artık işimize göre, onun özelliklerine göre farklı biçimde adlandırabiliriz, o şekilde kullanabiliriz. Dolayısıyla bizim nesnelerimiz duruma göre farklı biçimde davranabiliyor. Abstraction ise soyut e, manasında, e, soyutluluk manasında bazı class'lar abstract oluyor. Abstract class'larda nesne oluşturulamıyor. Aynı gerçek hayattaki gibi biz herhangi bir değerden nesne oluşturamayız gerçek hayatta. Bazı düşünceler, e, değerler somut hale getirilemeyebilir ama soyut olarak vardır. Dolayısıyla burada da abstraction'da programlama dili içerisinde kendisine yer bulmuş vaziyette. Şimdi burada e, encapsulation'ı yani veri saklamayı nerede kullandık bir bakalım. Page'lere bakıyorum. Page'lerde private'la ilgili oluşturulan herhangi bir data göremediğim için demek ki burada yok. Runner'a bakıyorum. Private ile ilgili bir data yok. Veri saklanmamış. Demek ki burada yok. Step Definition'a bakıyorum. Private yok. Demek ki burada kullanılmamış. Utilities'e bakıyorum. Burada da private göremiyorum. Demek ki burada da kullanılmamış. Configuration Reader'a gidiyorum. Bakın burada da Kullanılmamış. Driver'a geldiğimde burada da kullanılmadığını gördüm. Burada da e, encapsulation kullanılmamış. Excel Util'e geliyorum. Excel Util'de ise bakın şurada kendimizce oluşturduğumuz nesneler var ve bu nesneler private yapılmış. Eğer bir nesne private yapılmışsa dışarıdan erişilemez. Dışarıdan erişilemeyecek. Sadece bu class içerisinde erişilecek. Eğer ben buna dışarıdan erişmek istiyorsam o zaman işte buraya yazacağım metotlarla erişebileceğim. Dolayısıyla biz mesela bu utilities class'ında encapsulation kullanmışız diyebiliriz. Değişiklikleri set metoduyla, e, bilgi almayı da get metoduyla alacağız, yapacağız. Onun dışında da bir kısıtlama var. Ama ağırlıklı olarak framework'ümüzde encapsulation çok fazla kullanılmamış diyebiliriz. Ama duruma göre oluşturacağınız class'larda tabii ki encapsulation olabilir. Inheritance ise miras alma demekti. Biz pages içerisinde herhangi bir class'a extends ifadesiyle base page'i miras alıyorduk. Neden miras alıyorduk? Çünkü şuradaki page factory'yi her seferinde gelip yazmayalım diye miras alıyorduk. Dolayısıyla encapsulation'ı düzeltiyorum. Inheritance'ı pages'larımızda kullandığımızı söyleyebiliriz. Bununla beraber e, step definition'da hiç kullandık mı? Kullanmadık ama biraz framework'ümüzü değiştirsek step definition'larda da e, ilgili bilgileri miras alıp da kullanabilirdik ama planlamamız o şekilde olmadı bu framework. Ee, devam ediyorum. Polimorfizm. Polimorfizm çok biçimlilik demek. Çok biçimliliği kullandık mı dersek Pages'larda böyle bir şey kullanmadık. Ancak driver'ımızda bakın şurada bir web driver diye e, nesne oluşturduk şurada. Web driver. Ama web driver bakın şurada Chrome driver olarak atanmış drive, web driver nesnesi. Web driver nesnesi Chrome driver demiş. Şurada ise demiş ki web driver nesnesi Firefox driver. Şurada ise demiş ki web driver nesnesi Internet Explorer driver. Yani şöyle bir şey yazılmış. Burada web driver'a Chrome driver, burada web driver'a Firefox driver, burada web driver'a Internet Explorer driver. Ama biz biliyoruz ki Java'da nesnenin ismiyle oluşturulan nesnenin ismi yani tipi aynı olmalı. Kabaca bilgimiz bu şekilde. Ama işte polimorfizm burada devreye giriyor ve diyor ki polimorfizm ya bu Chrome Driver zaten aynı zamanda WebDriver'ın özelliğini de taşıyor. Yani Chrome Driver demek Chrome Driver demek hem WebDriver demek hem farklı bir Remote WebDriver herhalde. Aynı zamanda Remote WebDriver demek. Yanlış da olabilir bu kısım. Aynı zamanda Chrome Driver da demek gibi bu nesnenin birden fazla biçimde davranabileceğini söylüyor. Dolayısıyla biz burada e, biz burada polimorfizmi kullandık diyebiliriz framework'ümüzle alakalı.
Son olarak da abstraction. Abstraction'da zaten nesne oluşturmadığımız, oluşturmak istemediğimiz class'larda kullanıyorduk. Mesela buradaki base page bizim için nesne oluşturmak mı amaç burada? Hayır. Base page'deki amacımız buradaki e, constructor içerisine page factory init elements'i eklemekti. Dolayısıyla buna ihtiyaç duymadığımız için bunu abstract yaptık. İhtiyacımız olan sadece ihtiyacımız olan sadece içerisindeki e, metotlara ihtiyacımız olan class'larda böyle bir işlem yapabiliriz. Dolayısıyla eğer herhangi bir yerde böyle bir ihtiyacımız varsa, nesne oluşturmadan doğrudan kullanmak istiyorsak o zaman onu abstract yapabiliriz. Burada da base page'i abstract yaparak framework'ümüzde abstraction'ı da kullanmış olduk. Kabaca O O P concept framework'ümüz de bu şekilde. Dört konsepti için bunu söyleyebiliriz. Dört ana konsepti için. Bir de bununla beraber her bir oluşturacağımız nesne, mesela page class'larından oluşturacağımız nesneler ya da driver için kullandığımız yöntemler ya da işte browser utilities'teki şu statik ifadeler vesaire, bütün bunlar zaten O O P concept'in getirdiği şeyler. Dolayısıyla framework'ümüz baştan aşağı zaten O O P concept ile dolu çünkü framework'ümüz Java, yani nesne tabanlı e, programlama dili olan Java ile tasarlandığı için dolayısıyla her şeyin O O P konsepti içerdiğini söyleyebiliriz. Ama ağırlıklı olarak step definition'lardaki şuradaki oluşturduğumuz nesnelerden bahsedebiliriz. O O P concept'in nesne e, oluşturma kısmı ile alakalı. Kabaca O O P concept framework'ümüz de bu şekildeydi.